Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. <coughs> Ukrayna Devlet Başkanı Sayın Zelenski'nin davetine icabetle Yüksek Düzeyli Stratejik Konseyimizin 10. toplantısını gerçekleştirmek üzere biraz sonra Kiev'e hareket edeceğiz. Bugün aynı zamanda Ukrayna ile tesis ettiğimiz diplomatik ilişkilerin 30. yıl dönümüdür. Dolayısıyla bu ziyaretimiz bizim için ayrı bir anlam ve önem taşımaktadır. Sayın Zelenski ile ikili görüşmemizin ardından konsey toplantımıza da başkanlık edeceğiz. Görüşmelerimizde ikili ilişkilerimizi tüm boyutlarıyla gözden geçireceğiz. Ortak gündemimizde yer alan önemli bölgesel ve uluslararası konularda da fikir teatisinde bulunacağız. Muhtelif alanlarda anlaşmalara imza atarak ilişkilerimizin ahdi zeminini daha da güçlendireceğiz. Değerli arkadaşlar, Ukrayna ile ilişkilerimiz son yıllarda özellikle ticaret, yatırımlar, turizm ve savunma sanayi gibi alanlarda ciddi mesafeler kat etmiştir. Salgına rağmen geçtiğimiz sene 2 milyonu aşkın Ukraynalı dostumuzu Türkiye'de misafir ederek yeni bir rekora imza attık. İkili ticaret hacmimiz de 2020 yılına kıyasla yaklaşık %60 artarak 7,5 milyar dolara ulaştı. 10 milyar dolarlık hedefimize varma yolunda kararlı adımlarla ilerliyoruz. Ziyaretin vesilesiyle imzalayacağımız serbest ticaret anlaşmasının bu hedefe bizi kısa zamanda ulaştıracağına inanıyorum. Ukrayna'nın karşı karşıya kaldığı meydan okumaları ve bölgede yaşanan gerilimi yakından takip ediyoruz. Stratejik ortağımız ve komşumuz Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve egemenliğini desteklediğimizi her platformda dile getiriyoruz. Biz de bir Karadeniz ülkesi olarak bölgede barışı hakim kılmak ve tüm tarafları itidalli olmaya ve diyaloğa davet ediyoruz. İhtilafın barışçı yöntemlerle ve uluslararası hukuk temelinde çözülmesi gerektiği aşikardır. Bölgemizde barış ve güven ortamının tesisi amacıyla üzerimize düşeni yapmaya hazır olduğumuzu bu vesileyle bir kez daha vurguluyorum. Malum Ukrayna ile ilişkilerimizin ana unsurlarından olan Kırım Tatarları başta olmak üzere soydaşlarımızın durumuna özel ihtimam gösteriyorum.
Kiev'de yapacağımız görüşmelerin gündeminde her zamanki gibi bu konuda üst sıralarda yer alacaktır. Kiev'deki temaslarımızın Ukrayna ile ilişkilerimizin güçlenmesine önemli katkılarda bulunacağına da inanıyorum. Görüşmelerimizin ülkemiz ve bölgemiz için hayırlara vesile olmasını özellikle temenni ediyorum. Bu vesileyle dün müşerref olduğumuz mübarek 3 aylarınızı tebrik ediyor. Bu bereketli günlerin milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa barış, huzur ve esenlik getirmesini diliyorum. 3 ayların ilk cuma gecesi olan bugün inşallah Regaib gecesini de idrak edeceğiz. Rabbim bizlere Leyle-i Regaib bereketinden, feyzinden, kalplerimizi arındıran rahmetinden istifadeyi nasip eylesin diyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, buyurun.
Esra Nehir, Habertürk Televizyonu. Siz Ukrayna-Rusya krizinde Türkiye'nin tavrını her konuşmanızda net bir şekilde dile getiriyorsunuz. Biraz önce de tarafları itidale davet ettiniz. Bu bağlamda tansiyonu düşürmek adına Türkiye'nin Ukrayna ziyaretinde çantasında neler olacak? Hem taraflara hem dünyaya hangi mesajları vereceksiniz? Bir de Rusya Devlet Başkanı Putin'in Türkiye'ye önümüzdeki günlerde bir ziyaret gerçekleştirmesini de bekliyoruz. Bu ziyaretin tarihi, yeri ve kapsamı netleşti mi? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Tabii bugün Sayın Zelenski ile görüşmemizi yapacağız. Ardından da Çin ziyaretinden sonra Sayın Putin Türkiye ziyaretini gerçekleştireceğinin bizlere bilgisini vermişti. Ve bu iki ziyareti tabii yapmadan, onlarla bu görüşmeleri gerçekleştirmeden hangi taşı nereye koyacağımızı düşünmek doğru olmaz. Ama bu görüşmeleri yaptıktan sonra da tabii neyi nereye oturtacağımızı ve bu bölgenin önemli bir ülkesi olarak Rusya ile Ukrayna arasındaki olumsuz gelişmeleri görmek, yaşamak bizler için doğru bir gelişme değil. Onun için de bu her iki ülkenin arasındaki sıkıntılı dönemi inşallah başarıyla atlatmayı, zira kendi aralarında da bu ülkelerin temsilcileri sürekli bizim İşte Ukrayna için bir işgal söz konusu değildir. Biz bir savaştan yana değiliz. Buna benzer ifadeleri de hep kullanıyorlar biliyorsunuz. Biz de zaten benzer şeyleri sürekli söylüyoruz, söylemeye de devam edeceğiz.
Hasan Ulaş, Haber Global Televizyonu. Efendim, Kabil Havalimanı'nın güvenliği noktasında Katar'la bir anlaşma imzalanmıştı. Süreç ne aşamada? Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, bu konuda da tabii şu anda Taliban'ın kendi içinde henüz bir yeknesaklığı yok. Maalesef nerede, neyi, nasıl ifade edeceklerini, bu konuda ne gibi bir tavır takınacaklarını şu anda belirlemiş değiller. Ve bu son gelişmede malum Kabil Havalimanı'na bir 777 uçağın inmesi ve bu uçağın içinde de tabii maalesef Taliban'ın kabul etmeyeceği şekilde birçok yolcunun bulunması bu süreci biraz olumsuz etkiledi. Biz tabii bu işin olumlu şekilde gelişmesi halinde Katar'la buradaki desteğimizi sürdüreceğiz ve Kabil Havalimanı'nı da bu şekilde ele almak suretiyle bu süreci işletelim istiyoruz ve görüşmelerimiz her iki ülke arasında devam ediyor. Temennim odur ki bunu başarıyla bitirir ve bir sonuca ulaştırırız.
Demirören Haber Ajansı Buğra Ulaç. İsrail Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye bir ziyareti öngörülüyor. Bu ziyaretin kapsamı ve tarihi belli oldu mu? Bunun dışında ziyaret öncesinde iki ülke ilişkilerinin normalleşmesi adına atıldı.
Hangi ziyaretin?
İsrail Cumhurbaşkanı'nın Türkiye ziyareti. Bu ziyaret öncesinde iki ülke ilişkilerinin normalleşmesi adına atılması muhtemel başka adımlar var mı?
Mart ayının ortalarında inşallah bu ziyaret gerçekleşecek ve bu ziyaretle beraber tabii ikili ilişkilerimizi geleceğe yönelik çok daha farklı bir zemine, olumlu istikamette oturtmanın gayreti içerisinde olacağız ve bizim bu yaklaşımımız aynı şekilde İsrail tarafında da mevcuttur. Ve şu an <coughs> sağ olun. Ve belki de Sayın Herzog'un gelmesinden önce onların özel temsilcileri bize geldiği gibi biz de özel temsilcimizi İsrail'e göndererek bir ön çalışmayı arkadaşlarımızla yapacaklar ve buna göre de süreci başlatacağız.
A Haber Rüya Akkuş. Benim sorum Osman Kavala ile ilgili olacak. Biliyorsunuz dün Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi bir oylama gerçekleştirdi Osman Kavala dosyası ile ilgili ve dosyanın AİHM'e intikal süreci de resmen başlatılmış oldu. Dolayısıyla bir kez daha AİHM'den ihlal kararı gelirse bu kez Türkiye'ye yönelik bir yaptırım söz konusu olacak. Bu da aslında bir açıdan ilki oluşturacak. Süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, özellikle Türkiye'nin başta ilk derece mahkemeleri olmak üzere açık ve net söylüyorum. Bizim mahkemelerimizi tanımayanları biz tanımayız. Bunu çok net söylüyorum. Ve şu anda bizim mahkemelerimizin de bu konuda vermiş olduğu bir karar var. Yani bu konuda AİHM ne demiş? Avrupa Konseyi bu konuda ne demiş? Bu da bizi çok ilgilendirmiyor. Çünkü biz kendi mahkemelerimize saygı duyulmasını bir defa bekliyoruz. Bu saygıyı duymayanlara da kusura bakmasınlar, bizim saygımız olmayacaktır.
Sayın Cumhurbaşkanı, Diyar Güldoğan, TRT World. Dün haberlere yansıdı, Yunanistan'ın düzensiz göçmenlere yönelik uluslararası hukuka aykırı uygulamaları devam ediyor. Ve Türkiye her defasında tavrını net şekilde ortaya koymasına rağmen hem Avrupa Birliği hem de dünya bu konuya sessiz kalıyor. Önümüzdeki dönemde bu konuda bir adım atılması gündeminizde mi? Teşekkür ediyorum.
Tabii dün parti sözcümüz de bu konuyla ilgili açıklamasını yaptı. Her şeyden önce 12 tane insanı orada dondurarak ölümüne seyirci kalmak öyle yenilir yutulur bir şey değil. Fakat Yunanistan'ın bu alışılmış tavrını ilk defa yaşamıyoruz. Hatta yani botlarda şişlenerek biliyorsunuz batırılan ve ölüme mahkum edilen nice insanlar oldu bugüne kadar. Ve şişlenmek suretiyle bu botların batırılması ve buralarda insanların ölüme mahkum edilmesi Yunanistan'ın alışılmış insanlara yönelik tavrının ne olduğunu göstermesi bakımından çok önemli. Maalesef Yunan medeniyetinin adeta bir göstergesiymiş gibi bir yapı var. Ve bu konuyla ilgili olarak bugüne kadar Avrupa Birliği hep sessiz kalmıştır. Dünya sessiz kalmıştır. Ve bundan önceki adetlerini değiştireceklerine ben hiç ihtimal vermiyorum.
Örneğin işte bir uydurdukları Frontex var. Hiçbir işe yaramaz. Sadece Yunanistan'a destek vermekten öte hiçbir varlıkları yok. Şimdi de işte bu 12 tane insanı orada donmak suretiyle ölümüne seyirci kaldılar. Ve bizler de tabii bütün bunların karşısında yaptığımız çekimleri, her şeyi dünyada hangi ülkenin lideriyle görüşürsek onların önüne koyacağız. Ve bu mücadelemizi dünyanın gözleri önünde sürdüreceğiz. Çünkü bu insanlığın ölümüne seyirci olanlara karşı bizim de tam aksine bir vazifemizdir. Bu vazifemizi de en güzel şekliyle yerine getireceğiz. Çünkü biz mazlumların yanında olmayı sürdüreceğiz. Bunu bir insani ve İslami görev olarak telakki ediyoruz. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.